Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok basit bir kolye tarifim var. Çivili model olan bir kolyemiz bu. Bu kolyede kullanacağımız malzemeler papağanlar, kapatma aparatları, halkalar, çivilerimiz var, iri boncuğumuz var ve bir de dört numara boncuğumuz var. Boncuğun kenarına koyacağımız kapatma süslerimiz var. Çelik tel kullanıyoruz. Başlayalım. Boncuklarımıza çivilerden takıp halka yapıyoruz. Şöyle halka yaptık. Yeteri kadar halkayı yaptım. Birkaç tane nasıl yapıldığı konusunda bilgi amaçlı. Çoğu arkadaşım bilir ama yeni başlayanlar için bilgilendirme amaçlı halkalar yapıyoruz. dört numara boncuk bunlar. Her tür boncuk olabilir. Doğal taş kullanabilirsiniz, inci kullanabilirsiniz. Bu biraz uzun. Az keselim.
Çelik ipimizi alıyoruz. Çelikten ya da buna yaklaşık bir on tane kadar boncuk dizelim bedenimizden. Zincir az kullanalım ki aparatlardan bir tanesini takıyorum. Sonra boncuklarımızdan birini takacağım. Yapmış olduğumuz halkalı boncukları eşit sayıda yaklaşık yetmiş beş tane kadarını buraya diziyorum.
Az kaldı. Bunlar bitince de bir tane daha top alacağız. O topun arkasından gene dizmeye devam edeceğiz. Ama ben videoyu kısa tutmak amaçlı dizim bittikten sonraki halini size göstermek istiyorum. Önce bu yeşili tamamlayayım. Arkasından ikinci boncuğumuzu alalım.
Bunu da telimize yerleştirdik. Şimdi diğer dizimle başlayacağız. Daha önce kullandığımız boncukların adedi kadar daha burada torbalamıştım. Bunları da dizmeye başlayacağım. Şimdi işi hızlandıralım. Şimdi ikinci aşamamız bitti. Bir boncuk daha yerleştiriyorum. Tekrar boncukları dizmeye başlıyorum. Artık son boncuklar takılmak üzere. Son aşamaya gelmiş vaziyetteyiz. Küçük boncukların son aşaması. Arkadan büyük boncuklarımdan bir tane daha ekliyorum. Ve kapamalardan, boncuk kapamalardan bir tane daha takıyorum. Tekrar en başta yaptığım gibi on tane boncuk daha buraya alacağım.
Ve buraya bon düğüm kapamamızı takıp bitte sıkıştıracağız. Ben genelde bitin içinden tekrar dönüp sıkıştırıyorum. Hatta tele düğüm atıyorum ki dönmesin, çıkmasın diye. Telin diğer ucundan tam olarak yerleşmesini sağlıyorum. Biraz sıkılaşıyor ve boncuklar yerine oturuyor. Aradan tellerin görünmemesi çok daha iyi olur. Ne kadar sıkı otururlarsa o kadar teller gözükmezler. Belki biraz zincir ekleyebiliriz. Yine bir düğüm kapama ve bitle kapatacağım. Buraya bir bit daha koyuyorum.
Kolyemiz bitti. Yalnız biraz zincir ve papağan ekleyelim. Arkadaşlar böylece çivili model kolyemizi tamamlamış olduk. Bunu rengarenk yaparak vitrinlerimize koyma şansımız var. Herkese kolay gelsin diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kolay gelsin. Çivili model kolyemiz hazır.